Efsun'u gördün mü?
Bilmiyorum, ulaşamıyorum. Yeşim Hanım nasıl?
Komada. Yüzde elli ölüm riski var. Allah kahretsin. Bizden nasıl sakladı bunu?
Efsun, Efsun kendini suçluyor. Kendini suçluyor, kendi... O görmediği için. Sen ona vermişsin belge inceleme işini.
Ben işimi kimseye bırakmam. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın tahlilleri değiştirmiş. Nerede olabilir Efsun?
Bilmiyorum ki, hastanede yok. Yeşim Hanım'ın ölüm riski olduğunu biliyor mu?
Tabii ki biliyor, doktor o.
Bu söyleyeceğimi Efsun asla bilmeyecek. O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa... Efsun...
Peki nerede olabilir? Böyle durumlarda nereye gider?
Bilmiyorum ki, ben eve bakacağım.
Düşün.
Aa, at çiftliği. At çiftliği Ze Zekeriya köyde at çiftliğine gitmiş olabilir. Bilmiyorum, oraya bakabilirsin.
Konumunu gönder bana, gidiyorum. Konumunu gönder.
Tam konumu atıyorum ben. Konumu atıyorum.
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha!
Efsun! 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 Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. İyi misin?
Emir.
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha! Efsun! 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 Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. Yavaş.
Aa, Emir.
Efsun. Efsun iyi misin? İyi misin? Korkuttun beni.
Emir, senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle.
Sırtım çıktı.
Tamam, sakin ol. Hemen hastaneye gidiyoruz. Bir film çektiriyoruz. Seni daha sonra ortopediste gösteriyorum.
Hayır hayır sen tak burada şimdi.
Olmaz.
Hayır sen tak burada.
Efsun, hemen hastaneye gidiyoruz dedim.
Ya gerek yok. Sen tak burada, daha önce de çıktı.
Kımıldama, başka bir yerinde kırık olabilir.
Ya kırım mırım yok, tak şunu sadece kolum.
Taktın ama omzuna.
Ya bak ya sen takarsın ya ben kendimi şu ağaca vura vura takarım. Aa! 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 Ne yapıyorsun? İnsan bir haber verir be.
Başından beri takacaktım zaten ama susacağın anı bekledim. Ama nerede, susar mısın sen? Oturdu mu? İyi misin?
Oturdu. Ah.
Hadi.
Gel hadi yavaşça. Yavaş yavaş yavaş. Saçların yaprak olmuş.
Ha, sağ ol. Sağ ol. Tamam tamam. Ben temizlerim onu sonra.
Ha aynen sen şey yaparsın, halledersin.
Hı.
İyi misin? Dönelim mi?
E, iyiyim iyiyim. Omzum da iyi. Yerinde. Yaşıyorum. Atlarla dönebiliriz.
Ya sen hiçbir şeyden korkmaz mısın, yılmaz mısın? Ne atı ya? Yürüyerek gidiyoruz, atları bağlıyorum, sonra buradan alıyorlar. Duydun mu beni?
İyi hadi bakalım. E, sen nereden biliyorsun ata binmeyi?
Benim hakkımda bilmediğin çok şey var. Zamanla öğrenirsin.
Nedense hiç ilgimi çekmedi.
Ha bu arada yarın öbür gün bana yine bir şey fırlatmaya kalkarsan bu omzu kimin taktığını unutma.
Ay yok artık. Dakika bir hemen böbürlenmeye başladın. Bir anı yaşasaydık ya.
Ne kadar erken o kadar iyi. Ben atı bağlayayım.
Tamam. Becerebilecek misin?
Sen yokken ben at biniyordum.
Hanım evladı. Ha, tamam. Kesin öyledir. Aa, benimki daha kaçtı herhalde.
Seninki senden kaçmıştır bence.
Ya sen komik misin? Espri de yapıyorsun. Hı.
Eve götürüyorum seni.
Yok hayır, hastaneye gidelim.
Ne oldu? Neren ağrıyor?
Yok, hastane derken Yeşim'in kaldı hastaneye. Onu görmek istiyorum.
Bak şöyle yapalım. Ben seni eve bırakayım. Hastaneden Yeşim'in yanından seni görüntülü ararım.
Ben de geleceğim. Onu görmek istiyorum. Eve gidemem öyle. Oh.
Bu halde yorma kendini, ben hallederim.
Hayır ya. Duramam evde. Kendi gözlerimle görmem lazım. Eğer ona bir şey olursa...
Efsun. Senin hatan değildi.
Benim hatamdı. Sen de bal gibi biliyorsun bunu. Boşuna iyi hissettirmeye çalışma beni.
Gerçekten söylüyorum, biliyorum senin hatan değildi.
Dosyayı sen kontrol et dedin. Ameliyata uygun değil mi sen karar ver dedin. Ben o dosyayı düzgün inceleseydim belki de şu an...
Efsun, sence ben kendi hastam konusunda başkasına güvenir miyim? Dosyayı sırf seni uğraştırmak için sana verdim. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın raporları değiştirmiş. Nereden bilebilirdik?
Fark etmez. Benim anlamam lazımdı. Sırf ameliyat olmak için hayatını tehlikeye atacak biriydi o. Belliydi yani. Ben egom yüzünden belki de... <laughs>
Ne oldu sana?
Ne ne oldu?
Hastanede panik atak geçirdin. At binerken kendinde değildin. Bir şey olmuş. Geçmişte bir şey yaralamış seni. Ne oldu?
Ben sadece bir dermatoloğum Emir Bey. En kötü ne olmuş olabilir ki? Ne gelmiş olabilir başıma? <laughs>
Ben de onu soruyorum işte. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Hata yapınca canım sıkıldı, sinirlerim bozuldu, o kadar. Burası değil mi? Ay ben sıcağı sıcağına anlamadım da benim her yerim ağrıyor ya.
Gel, yardım edeyim.
Ben yürürüm ya, sağ ol.
Yürü ya. <laughs> Allah Allah.
Binnur.
Ya sen neredesin ya? Ödüm koptu sana bir şey olacak diye.
Boş ver beni. Yeşim'den haber var mı?
Hayati tehlike atlatmış.
Of şükürler olsun. Bir daha benim yüzümden birinin başına bir şey gelse de ben kaldıramazdım Binnur.
İyi iyi çok iyi. Vallahi çok iyi. Doktor söyledi zaten. Doktor da içeride. Birazdan gelir iyi haberleri verir. Sen iyisin değil mi gerçekten canım benim?
İyiyim iyiyim. Gerçekten iyiyim. Sağ ol Binnur.
Canım benim ya. Ne oldu? Aa, bu ne ya? Her yerin yaprak olmuş. Ne bu? Aa! Montun yırtılmış. Ne oldu sana?
Şey, attan düştüm de biraz.
İşte öyle Aslı'nın çiftliğine gidersen Binnur burada dururken git sen Aslı'nın peşine. Git git sen.
Binnur, Binnur sen bana tavır mı yapıyorsun? Attan düştüm ben ya. Biraz empati, biraz sempati, biraz vicdan.
Düşenin dostu olmaz derler bilir misin?
<laughs> Hadi güldürme beni bak her yerim ağrıyor. Ay, kaburgalarım kırıldı acaba.
Hastanedeyiz. Bir şey yapalım mı? Bakalım mı? Bir yere baktıralım mı? Bir yere baktıralım mı? Bir, bir şey
Şaka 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 şaka. Ah.
Durumu stabil mi?
Hayati tehlikesi kalmamış.
Süper. Hemen görelim, sonra çıkalım hastaneden.
Merhaba Emir'ciğim, nasılsın?
Ferhat sağ olayım. Yeşim Hanım benim hastam da durumu nasıl?
Ee, tiroid fırtınası teşhisini koyduğun için erken müdahale ettik. O yüzden şu anda durumu da gayet iyi.
Görebilir miyiz?
Ee, şu anda içeride işi var. Çok kısa lütfen.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben stres oldum biraz bir şeyler yiyeyim.
Tamam tamam. Çok korkuttun bizi Yeşim. İyi olmana çok sevindim.
Efsun Hanım tiroidinin yükseldiğini fark etmeseydi şu an ölmüştün. Hem kendini hem beni büyük bir tehlikeye attın. Bu yaptığın affedilir bir şey değil.
<laughs> Tamam Emir. Yeşim Hanım daha yeni kendisine geldi, tamam.
Emir Bey haklı. Ne dese haklı. Daha önce görüştüğüm doktorlar bu nedenle beni ameliyat etmek istemedi. Ben de tiroidimin düşmesini beklemek istemedim ve raporları değiştirdim. Çok haklısınız Emir Bey, özür dilerim.
Geçmiş olsun tekrar.
Emir Bey bana hala çok kızgın.
Sen iyileş, toparlan. Tiroidini düzeltelim. Kaldığın ameliyatları da oluruz. Merak etme sen. Ben Emir'le konuşurum.
Efsun Hanım, ben başka ameliyat olmak istemiyorum.
Öyle mi? Beni kandırıp başka doktora gitme sakın.
Tabii ki hayır. Bunların hepsi Ata beni beğensin diyeydi. Ama şimdi görüyorum ki hiçbirine gerek yokmuş.
Ben onu o kadar çok seviyorum ki. yüz yirmi kiloyken seviyordum. Şimdi de. Ama anlatamadım. Hiçbir şey gözümde değil. O yanımda olsun yeter.
Sen her halinde güzelsin Yeşim. Bak seni olduğun gibi seven biri de var yanında. Daha ne olsun?
Her şey için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Siz olmasın.
Hiçbir şey yapmadık biz. Tamam. Tekrar geçmiş olsun. Bir şey olursa, bir şeye ihtiyacınız olursa beni arayın. yedi yirmi dört.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Ferhat'cığım, teşekkür ederiz.
Rica ederim, görüşürüz.
Görüşürüz. Efsun, Efsun nereye? Nereye?
Çikolata alacağım.
Aa, ne çikolatası ya, hadi yürü gidelim.
Ne acelem var senin ya? Çikolata alacağım ben.
Ya acelem yok, baksana saçın başın hala yaprak, üstün başın yırtık. Hadi gidelim, çikolata diyorsun hala, yürü Efsun.
Asansörde temizlerim ben kendimi. Allah Allah. Sana ne?
Ben sana yoldan alırım çikolata.
Çikolata krizi beklemez Emir Bey. Şimdi istiyorum şu an. Allah Allah. Sen istiyorsan git. Binnur beni kafede bekliyor zaten.
Ee, tamam o zaman. Ben de bir arkadaşım var, ona uğrayayım. Kafede buluşuruz.
Tamam tamam.
Ya şunun şurasında alt tarafı bir çay içeceğim. Sabahtan beri koruma gibi yanımda duruyorsun.
Ya tamam Pervin, sen al çayını. Çık odana, ben bir gözümle göreyim, ondan sonra gideceğim. Tamam, söz.
Bir çay.
İki çay alalım biz.
Çayı ben içeceğim, sen gideceksin. Bir çay.
Tamam, bir çay olsun, tamam. Çay da güzelmiş ama. Tamam tamam içmeyeceğim, tamam.
Aa. Ee, aa.
E ya madem oturacaksın çayını alsaydın o zaman ya.
Ya alayım dedim, sen aldırmadın.
Ne yapıyorsun?
Yani Burcu bunu nasıl yanlış duydu ben onu anlamadım.
Neden bakmıyorsunuz telefonlarınıza?
Ne oluyor Emir? Ne bu tavır böyle?
Hemen çıkın buradan, hemen.
Neden?
Efsun gelmiş burada, görmesin sizi, hadi.
Efsun mu burada?
Evet hadi hadi.
Emir işte bu hastaneye gelmiş. Yani ya gizlice iş teklifi aldı ya da ameliyat yaptı gizlice.
Aa, o beni o yüzden apar topar dışarı çıkarmaya çalışıyor panik halde. Emir burada ne halt yaptı, ne yapıp ne edip öğrenmemiz lazım. Tamam mı?
Efsun burada görmesin sizi. Hadi gidin.
Nasıl gelmiş buraya? Nereden gelmiş?
Ya ne bileyim nereden gelmiş, nasıl gelmiş, gelmiş işte. Hadi siz çıkın buradan bir an önce.
Onlar oradayken biz buradan nasıl çıkacağız?
Ya teklif aldıysa?
Yok, bence ameliyat yaptı. Parayı da çok kaladı.
Ben oyalarım onları. Hadi çıkın siz.
Allah'ım inşallah onun burnundan fitil fitil.
Şş, geliyor geliyor, sus. Sus, doğal davran. Şuradaki bisküvitleri çok seviyorum.
Hmm.
Şunlar. Şunlar hoş.
Al bakalım çikolata. Hadi gidelim.
Sağ ol. Ee, benim dizim ağrıyor. Bir dizime mi baktırsam acaba?
Bunu mu? Çok basit bir pansuman. Ben yaparım.
Ay sen zahmet etme ya.
Ne zahmeti ya? Olur mu öyle şey? Biz komşuyuz, ortağız. Aa.
Ay, bana niye çikolata almadın? Benim başım kel mi?
Benim kankamın başı kel mi? Niye almadın ona çikolata?
Sana Antep'ten getirdiğim muhteşem çikolatayı vereceğim.
Buradan al.
Hı.
Ben alırım kanka.
Niye? Niye buradan alayım? Ben ona en iyisini vermek istiyorum. Hadi gidelim.
Sende bir haller var.
Lütfen.
Cimri bu.
Pervin. Bak ben sana söyleyeyim, önünde sonunda senin Avrupa'da olmadığını anlayacak bu kız.
Hiç değilse uzaktan bile olsa onu görebiliyorum. Kliniğe alışana kadar ortalarda görünmemem lazım. Başka şansım yok. Yoksa onu kazanamam.
Ey, tamam nasıl istersen. Hadi çayını soğutma, hadi gel.
Arabada Antep fıstıklısı var. Onu vereceğim ona.
Çok teşekkür ederim doktor bey. İyi günler. Ah, Emir Bey.
Aa, aa.
Emir Bey, bu ne tesadüf.
Ayşe Hanım merhabalar. Bu ne sürpriz.
<laughs> Ay bize de torunumu kontrole getirmiştik. Ya canım.
Çok tatlı.
Aa, siz e, Bade ile tanışmıyordunuz değil mi?
Yok.
Kızım Bade. Ah, hani ben sana hep bahsediyorum ya. Bütün estetik ameliyatlarımı yapan ünlü estetik cerrahı Emir Bey. Beni baştan yaratan adam. <laughs>
Eh, merhaba, memnun oldum.
Ben de, ben de memnun oldum.
Ee, annem de bana bir daha ameliyat olmayacağına dair söz verdi.
Evet evet artık ihtiyacı yok zaten.
Ah, ah, söz, söz, söz tabii söz. <laughs> Zaten artık anneanne oldum. Bu yaştan <laughs> sonra ne gerek var değil mi? Ee, bir şeye takılıyorum. Şey, e, doktor bey, bunca yaptığınız operasyonlar beni ne kadar idare eder?
Sizi epey idare eder evet.
Ee, şey, bebeğin mama saati geldi de ben gidip bir arabada onu yedireyim anneciğim, tamam?
Tamam.
Hoşça kalın.
Memnun oldum.
Ben de.
Ayşe Hanım beni şımartıyorsunuz ama ben sadece sizdeki güzelliği ortaya çıkardım. Başka bir şey yapmadım.
Ay inanmıyorum. <gasps> Ne kadar janti bir bey. Görüyorsunuz değil mi? Hem janti hem de harika bir estetik doktoru. <laughs> Ay e, sizin burada ne işiniz var? Bendeki soruya bak, doktor hastanede ne işim var diyorum. <laughs>
Bir hastayı kontrole geldik. Bu arada tanıştırayım. Efsun Hanım, ortağım. Onun e, asistanı Binnur Hanım.
Merhaba. Memnun oldum.
Ah, ben de memnun oldum.
Efendim asiste ediyorum. Sağ kolay zaman.
Memnun oldum. Ee, geçen gün sizi gördüm bu hastanede. Emir Bey, Emir Bey diye seslendim. Bir türlü sesimi duyuramadım.
Hmm.
Arkadaşlar dediler ki çok sık geliyormuşsunuz buraya. Ay ben de düşündüm ki acaba Emir Bey bu hastanede mi çalışmaya başladı diye.
Ay yok, hiç böyle bir şey yok. Aa. Ben klinikten de çıkamıyorum ki yani nasıl gör? Benzettiler herhalde.
Benzetmek mi? Sizi bir başkasına benzetmek mümkün mü Emir Bey? Sizden bir tane daha olsa asla kaçırmazdım. Ay düşünsenize yanımda sürekli estetik doktorum. <laughs>
Dediğim gibi benzetmişler herhalde. Sizi kliniğe bekliyorum en yakın zamanda. Özledik, arayı açmayın.
Ay canım, ben de sizi bekliyorum. Geliyorsunuz değil mi?
Ne zaman kaçırdım ki sizin partilerinizi?
Aa, aa parti mi? Ne zaman?
Bu akşam. Aa, sizi de beklerim.
Ha, ha Efsun sevmez öyle şeyleri, parti falan çok.
Aa, aksine ben İstanbul'a yeni geldim de yeni arkadaşlar edinmek istiyordum.
Aa, demek arkadaş edinmek istiyorsun. Arkadaş edinmek için benden daha iyisini bulamazsın şekerim. O zaman <laughs> seni bekliyorum bu akşam. Yalıda saat on dokuzda. Emir Bey.
Beni davet etmedi.
Ayşe Hanım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi gidelim mi artık?
Aa, bir saattir sen sohbet ediyorsun burada. Bize hadi diyor. Artist.
Niye bana surat yapıyor sürekli ya?
Anlarsın birazdan.
Ha?
Birazdan anlarsın.
Neyi anlar?
Ay ne olurdu yani güzelce bir geçmiş olsun deseydin ne olurdu?
Ben geçmiş olsun dedim, sen duymadın galiba.
Kadını yerin dibine soktun. Geçmiş olsun dediysen bile hiç anlaşılmadı. Arada kaynadı o.
Ziyaretine gittiğime şükretsin.
Ay.
O kadın ölseydi ben insanların yüzüne nasıl bakardım? Kariyerim ne olurdu?
Ay sen, sen de kariyerin yine başladı.
Evet. Kariyerim için yaşıyorum ben. Var mı bir sorun?
Bu hayatta kariyerden daha önemli şeyler var Emir Bey.
Ya dün bir bugün iki, sen bana ne aklı veriyorsun?
Ah, dağdan geldin bağdakini kovuyorsun diyorsun yani.
Ben bir şey demiyorum, sen diyorsun.
Bak benim nasıl konuşuyor Binnur görüyor musun? Neye gülüyorsun sen?
Anne babası kavga eden çocuk gibi. Travmalı bir heyecanla izliyorum sizi.
Ben burada ineyim. Dur. Siz devam edin, devam edin, devam edin. Hadi ineyim ben burada.
Ben de ineceğim, ben de.
Dur, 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 dur. Hı. Pansuman yapmayı unutma. Hadi.
Ben de şu durağın orada ineyim, eve gideyim. Sen de kliniğe gidersin.
Randevularımı iptal ettim ben. Eve gidiyorum.
Benim yüzümden mi?
Senin yüzünden.
İyi o zaman. Hadi gidelim. Bu havuz senin mi? Ben de girebiliyor muyum?
Havuz benim. İstersen bugünlük girebilirsin. Ama bugünlük.
Vallahi bir kontrat falan vardır. Bakacağım. Ortak havuz gibi geliyor bana.
Yok. Tamamıyla bana ait. Doydun mu?
Vallahi ilaç gibi geldi. Evde yiyecek namına hiçbir şey yok.
E alsana bir şeyler, niye almıyorsun?
Yemek yapmayı istemem.
Vallahi yemeği gayet seviyorsun ama iştahın da açık maşallah.
Sen yaparsın, ben de yerim. Olmaz mı?
Oldu.
Ee, tamam sağ ol. Ben hallederim.
Sen bilirsin. Kendin yap işte, uğraş. Ben niye uğraşıyorsam?
Ee, bugün hastanede karşılaştığımız kadın Ayşe Hanım.
Hı.
Seni daha önce sık sık hastanede gördüğünü söyledi. <laughs> Ne yapıyordun orada?
Beni mi görmüş?
Hı?
Dediğim gibi yani karıştırıyor ben. Bin yıl oldu hastaneye gitmeyeli.
Ben başkalarından da duydum oraya gittiğini.
Oo, sen de iyi çevre yapmışsın İstanbul'da ha. Kimden duydun bu arada?
Konuyu değiştirme. İki ihtimal var.
Neymiş o ihtimaller?
Ya iş görüşmesine gittin ki hiç sanmıyorum. Klinikteki konumundan hiç vazgeçmezsin. Ya da orada gizli gizli ameliyat yaptın.
Hı.
Parayı da cebine attın. Hadi. Seni dinliyorum. Ne yapıyorsun be?
Gel buraya, boynunda da bir yaram var. Ver şunu bana. Sana benim hakkımda bir şey söyleyeyim mi? Ben hastanenin dışında ameliyat yapmam. Hastanenin haberi olmadan ameliyat yapmam.
Tenkitlerden, tehditlerden, iftiralardan hoşlanmam. Anladın mı?
O zaman umarım dediğin gibi olur. Yoksa çok pis bela olurum başına. Eğer bizden gizli orada ameliyat yaptıysan ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Seni klinikten attırırım. Kapısından bile geçemezsin.
Elinden geleni ardına koyma.
İşte buna hiç şüphen olmasın. Evet. Pansuman için sağ ol. Limonata da aldım.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.